Chamber burada.
Burası.
Altında trap var.
Bomba! Dolduruyorum. Çanta yolda.
H S yedi Chamber. Klasikle.
Dolduruyorum.
yetmiş sekiz vurdum. H S yetmiş sekiz vurdu sanki.
Dönelim kanka, dönek dönek.
Spike taşıyıcısı düştü.
Zorlama.
Spike B'de düştü.
Chamber bir H P. Abi ben alayım lan onu.
doksan ne? Orospu çocuğu sen niye ölmüyorsun?
Onu bana versene.
Lan nerede?
Sis atıyorum. Hadi bakayım.
otuz vurdum. İzliyorum sana.
Bir düşman kaldı. Acıdı mı? Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Spike aldım.
Ent.
Eline sağlık.
Ben niye vuramıyorum lan? Neyse. At bana vandalla hepsini vurayım şimdi.
<laughs>
At bana vandalla hepsini vurayım at.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Sana ne?
Bomba!
Orospu
Helalsin lan. Dikkatini dağıt.
Uzun var.
Kursanıza.
Uzun geliyor bir tane.
H S'ydi Gekko.
Bir düşman.
Ace.
Uzun da son sal vurayım.
Ace salsana kanka.
Bela.
Helalsin. Eli soğuk elemana bak ya.
Lan bela da atmadık demeyiz ha.
Eli soğuk elemana bak ya.
Sana ne dedim ama at vandalı bela atacağım alacağım el dedim ama.
Yavrum Jet. Anasının gözüsün.
<laughs> Helal olsun. Bro Peak'de de vurayım ya.
Oh, nice. Çok hızlı yürümüş lan, o kadar rakam beklemiyordum.
Lan şurada ölmüş.
Hadi seni seni izliyorum lan, al şöyle.
Silah var.
Site var bir tane.
Bomba! Sis atıyorum.
Tepe geldi bir tane, yorum tepede.
Dönsenize kanka.
Kuşuyla size vurun onu.
Gir tepeye, utanma. Geç geç. Tepeden atlasana.
Nice.
Tepeye gir.
Gençleştim mi?
Bırak oynasın ya. Yoru site. Yoru site'daydı. Bridge site'daydı. Gekko burada olabilir. O da galiba B'deydi. Boş kanka Ali. Gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bundan çok izledim bunu, biliyor musun?
Ben de izledim. Onun evi çok güzel bu arada.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Bomba!
Ya amına koyayım.
Vur kanka Ali onu.
Çanta yolda.
Oo.
Oynamıyorum ben bu oyunu.
Yavaş yavaş pikle de O P olabilir, dikkat.
Yok.
Gekko burada.
Yük kalmadı.
Gekko da buradaydı.
Ultim hazır.
Nice.
Site'da başka biri var mıdır?
Ee, şey Show'un önünde var.
Biri var burada, önümde var.
Gekko var. Önde, önde birim, birim önün.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Eksi kırk.
Ay senin ben ona tüküreyim ya. Oğlum ben dönüyorum, sen niye dönüyorsun ya?
Close sana dikkat et.
Bir kişi mi var burada?
Gittim mi sandınız?
Evet evet. Teko. Hızlı oynaman lazım. Bizimkinin orada zaten. No H P kanka eleman.
İkisi de mi orada?
Bir tanesi orada.
Spike A'da düştü.
Öbürü de City'de
Ali
Ya kanka
falan.
solda.
sikeceğim bu pingi ya.
Solda. Solda Ali.
Çanta yolda.
Efsane pingim var.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ee, şey backside, backside. A backside'da.
Spike bende.
Ali önünde backside'da kanka eleman. Flash attı.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
Son otuz saniye.
Önünde Sage.
kımıldadı.
Spike A'da düştü.
Nice.
Hızlı oynarsak bir şey yapamaz bence.
Flash yedim amına korum. Var bir tane var burada.
Bu ne lan? Bütün o kör oynuyoruz ya.
Kaçarken attı.
Helalsin ya. Uçtum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Sağ ol biraz.
Yardım helal.
Dolduruyorum. Duvar kuruldu.
Dolduruyorum.
Abi ben burada görünmüyorum.
Arka geliyor bir tane ona vuracağım. Gekko'yu vurdum arkada.
Bir düşman kaldı.
Nice, nice.
Ne yapalım?
Gel bakalım. Üstte var bir tane.
Yukarıda bir adam var.
A'da düşmanlar var. Bomba!
Spike A'da düştü.
Düşman görüldü. Yük kalmadı. Çanta yolda.
Bu ne arkadaş? Bütün yetenekleri biz yiyoruz ya.
Bomba dostum yolda.
Kursana. Ah lan.
Oye! Canavar geliyor.
<laughs> Aa!
Ananın amıymış ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl oğlum? Öl bakayım.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. Heh, hızın yetmedi.
Spike nerede amına koyayım ya? Adam var. Ya neredesin lan?
Puh lan.
Gekko şeyde, Showers'ta.
Bomba! Çok net.
Yazık oldu.
Çanta yolda.
Arka vuramadım.
Ne?
Ayakta kalan
<clears throat> Kargo dağıtırken birini düşürmüşüm ben.
Evet.
Haberim yok. Annem bugün üç iki gün sonra onu buldu.
Hamam var.
<laughs> Şans eseri buldu oğlum.
Hmm.
Benim haberim yoktu kaybettiğim bu arada.
Kırıyor burayı.
Tamam.
Ananın amı eseydim ya. Ali. Birim öndeler ha.
Spike yerleştirildi.
Oo, be gitti.
O burada hala. Hı.
Uzundan girdi bence.
Site var kanka Ali bir tane. İki site, iki tane site var. Chamber Gekko.
Ciao.
İkisi de site'da.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Solun.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ah lan. Nice try bro.
Yinur.
Burada bir şey var, Phoenix var. Bro.
Ne ara geldin be?
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon.
Oğlum ben ne yapıyorum kanka?
Bak. Şuradayım ha. Şuradayım. Arkamı döner dönmez ölüyorum. Orayı nasıl vurabilirsin bu kadar hızlı ya?
Burası da var.
Hmm.
Uzun geldi.
Bırak gibi.
Bomba dostum yolda.
Birim sal burayı biraz. Evet.
Uzun gidiyor. Belki tipi atarlar.
Gösterme gösterme. Attı.
Biri burada hala. Short'ta.
Sahte T P'ydi bu.
E attı ama. Aynen.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Yes be. Yük kalmadı. Bomba!
Bir canı var.
Bomba.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Heaven heaven heaven.
A'da düşman patlamayacak. Dolduruyorum. Senin için.
Vuramıyordum oğlum, çok korktum lan.
Bir kişim vardı birim orada.
Beni, beni bekliyor. Shorts geliyor bir tanesi. Şuna gelecek.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bura var. Benim bilmiyor.
Duvarı kırıyor. İki kişi falan var.
Bir tane de burada.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
B kurdu galiba. Önüme.
Burada hamam var hala.
Yoru tek yedi. H S'de.
Üç. Ultim.
Site var bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda.
Pardon.
N T.
Bura.
Bomba!
yetmiş sekiz yedi.
Çanta yolda.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Biri gitti.
Aa.
Chamber yetmiş sekiz.
Tabii bir tane daha var Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok. Spike A'da yalnız Ali.
Spike yerleştirildi.
İndi.
Spike A kanka, koşman lazım. City pushlar, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Granit var, oyna bir yere kanka. E, Shorts.
Bomba! İyi döşemişler.
Gelme lan.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Yüzyılın kılıcı amına koyayım. <laughs> Aa bizim Clove da geldi.
Oğlum bu adam
Oh.
Teçhizat lazım.
Bana bir droplayabilir mi? Maçı aldık haydi.
Sikim. Oyun bitmiş.
Aha geldi.
Oy.
Bitmedi oğlum, bitmedi.
Oğlum kaç tane clutch geldi. <laughs>
<laughs>
Sırayla clutch atıyoruz ama her kişi bir clutch atıyor.
Oo, çok kanka.
Sıra bende mi o zaman?
Sıra sende hadi.
Sıra sende.
Kapa burayı C J. Orayı mı kapatacaksın?
Rahat rahat oynuyorum ya.
Olur.
Smoke'ları düşüyorum, rahat rahat oynuyorum.
Nereye kapayım?
Olur olur, orayı kapayabilirsin, sıkıntı yok.
Clutch'ı kestin mi?
Bomba dostum yolda.
Kestim oğlum, çok manyakça bir şeydi.
Bura.
Aga klona vurdum, öldü zannettim ya tahta.
Bir tane öldü burada, ben dönüyorum. Clove sen kalsana burada. Clove'u seç kalın ben.
Yoru yüz yirmi.
Döneceğim.
Sıradaki gelsin.
Kuko önünde iki kişi daha vardı. Ee, Gekko Odin çekmiş, haberiniz olsun.
Yoru burada.
Ön
Buraya gibi. Ses duyarsanız söyleyin, döneyim direkt. Var.
E yaptı.
Ali burada kalsana, B'de kalsana.
Tamam.
Clove'a geldim kanka.
Önümde bir yerde ama.
Kanka sen B'de kal da.
Tepe geldi bir.
B var bir tane.
Döndü.
Spike burada.
Spike B'de düştü.
Koş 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 B'ye koş B'ye koş B'ye koş.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ya uzunda ya kısada.
Spike sende mi?
Evet. Odin çekmiş.
Silah var.
Sana geliyorum. Geldim beraber pikledik.
kırk.
Dün bizim dört beş kişi internetimiz gitti.
<laughs> Aynen öyle.
Sen yine iyisin.
Oha. <laughs>
Aynı şehirde beşli girdik. Maraş genelinde gitti.
Tüm şehrin internet gitti.
Aga burada kimse yok.
Spike A'da düştü.
Helal lan.
Çok iyi.
Maşallah.
Var.
Gerek yok ya fazla ya, aldım çıktım. Bir tane daha var. Chamber kısadaydı.
Bir düşman kaldı.
Tam bu da kısada. Sağınızda seç. Gelin vurayım.
Sesini duydun mu?
Ulti atabilirim istiyorsanız.
Sesini duydun mu adamın?
Adamı direkt gördüm kanka.
Arkam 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 arkama ışınlanmış.
Pardon pardon.
Aa, chat ne diyor chat?
Girdi sahile girdi sanırım.
Helal.
Nice shot.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Furkan ben ne yapayım? Demiyorum. Önümde adam var, o kadar eminim ki.
O P'yi açtı, göstermeyin de ne olur ne olmaz.
Ananı sikim pardon.
Çavuşu kırıyor. Ama
Yoruyu gördüm.
Tamam var.
Siz oraya bakın, kısaya bakın.
Başka? Ultim hazır.
Kısa. seksen ulti. Kısa oynuyorlar.
Spike yerleştirildi.
Vurması lazım Sage'i.
Biraz lamba. Lambaya oynuyorlar.
Güm.
Ulti de var, kısa da şey vardı. Lamba var. Bir side.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice be.
Nereden geliyor?
Bur şey burası.
Bir girecekler büyük ihtimalle.
Luka. Attı da geri gönderdi.
Bomba!
Geliyorum ben.
Aa, pardon ben sattım.
Geliyorum, sakin ol. Geldim.
Sage oynadı senin yerine oynadı.
Çok iyisin, çok iyisin.
Spike B'de düştü.
Bu L G G baba.
Girdi site'da.
Ses yapma ve sakin ol.
Hadi siktir, öldüğüm şeye bak.
Bir düşman kaldı.
Helalsin. Aha.
Klasik
Ayakta kalan son oyun.
Amına koyayım.
Helalsin. Çok korktum
Evet.
Helal be.
oğlum.
Be yavrum.
Eyvallah. Ben bir ufaktan korktum gibi.
<laughs> Ben
Ben de bir ufaktan sıçtım orada.
Ben korktum.
alttan bıraktım ya az önce.
Klasik vuracağım diye bekledim. Spike B'de.
Ben döndüm yine.
Oynuyor.
B'de düştü.
Ben döndüm yine.
Bomba!
Dönmeyeceğim hatta ya. Sanırım ben keseceğim ben.
Bomba dostum yolda.
Dön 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 dön.
Oynuyorlar mı?
Evet.
Bir tanesi uzundan geliyor.
Evet.
Döndüm.
Dön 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 hızlı dön hızlı dön.
Ulti var Ali.
Telefon.
Gerekirse bas ulti amına koyayım.
Döndüler.
Ko dönüyor.
Dönüyor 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 dönüyor.
Ultim var benim, kaldırırım.
Döndüm.
Tamam.
Olur olur olur.
Bekle, yavaş oyna, kurarlarsa kaldırırsın.
Dönsene Sage, boşver.
Hı? Ne? Tamam.
Bekle tamam, orada bekle.
Hemen altı.
Beni kaldırır mısın diyeceğim, çok uzak. Dip var dip.
Spike A'da düştü.
Helal.
C basamadım.
Lamba var bir tane.
Spike yerleştirildi.
Önde var Sage, dikkat et.
Lamba var galiba.
Aga bu adam Odin çekmiş ama koyayım.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Come, come back.
Oğlum nesiniz lan siz?
Siz mi?
Sis atıyorum.
Come back. Hadi bakayım.
Comeback.
<laughs> Oğlum, hadi bakalım.
Bomba! Sesleri salıyorum.
Tamam A geldi.
Yakala!
Biri sağa döndü.
Bomba dostum yolda.
Geliyorum size doğru, dayanın.
Bura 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 hepsi bura Odin çekmiş.
Can var mı? Diyeceğim.
Nasıl?
İyileştirin.
Arkasında.
Duvar kuruldu. Yük kalmadı.
Aynen.
Ek seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solundan geliyor.
Solun.
Abi pardon. Bir long var. Şuraya baksana sen.
Ben dönüyorum. Ne olur ne olmaz. Ses duyarsanız direkt söyleyin, direkt döneceğim.
Birim bura var mı? Var. Long geliyor.
Var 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 var.
Nasıl ya?
Ben X F yedim.
Görüş kısıtlanıyor.
Giremedi.
Geliyor, tut.
Canlarını canlarını azaltma
Çekiyor.
Dönecekler.
biraz biraz.
Attı. Attı.
Aa adam içerideymiş.
Onu yedik amına koyayım.
Reload mu yapsan öyle mi girsen?
Dinlen.
İki.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Burada oraya. Burada oraya. Arkanızdan geliyor.
Avlanın.
Görüşürüz.
Abi ya. Bu ne arkadaş? Sürekli birileri geliyor ya.
İyi uykular. Görüş kısıtlanıyor.
Sağ
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Ente ente.
Enti abi ya.
Saldıranlar kazandı.
Kusura bakmayın.
Elinize sağlık.